Herkese merhaba. Ben şimdi Tesco'ya market alışverişine gidiyorum. Bir kişilik alışveriş yapacağım. Ve alacağım şeyler temel gıda, gıdalar olacak. Bakalım ben ne kadar harcıyorum. Bu bir kişilik alışverişimde Tesco'ya gideceğim. Burada İrlanda'da İrlanda'da Tesco, Lidl, e, Dealz en ünlü market alışverişi mağazaları, market alışverişi yapılan yerler. En ucuzu Lidl. Yani Tesco çok çok ucuz değil ama Dublin'deki en büyük Tesco benim evimin yakınlarında. O yüzden ben buraya gitmeyi tercih ediyorum. Bakalım nasıl geçecek alışverişim. O zaman markette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şunu söylemek istiyorum. Evet, güneş var. Diyebilirsiniz ki güneş var. Ama ısıtmıyor yani. Kesinlikle ısıtmıyor. Bunu da sorun olarak belirtmek, sorun olarak sürekli söylemek istemiyorum. Benim için sorun değil. Gerçekten tamam, kalın giyinirsin, o kadar. Sadece inanın ki bilin diye söylüyorum. Evet. Arkadaşlar, Tesco. Şu an ulaştım. Burada Dublin on birde Dublin'in en büyük Tesco marketi burası. Dublin on bir. O yüzden hani gelmek isteyenler, en büyük Tesco'ya gelmek isteyenler Dublin on bire gelebilirler. Costa her um, Tesco'nun yanında aslında var. Burada alışverişinizi tamamladıktan sonra alışverişinizi tamamladıktan sonra kahve içeceğiniz, bir şeyler yiyebileceğiniz bir yer. Fakat şu anda kapalı. Biliyorsunuz ki sınırlamalardan dolayı iç mekanlardaki bütün servisler kapandı. Şöyle. Evet. Tesco'ya ulaştım. Şimdi tabii ki maskemi takmam gerekli. Maske takmadan içeri giremiyorum.
Şöyle göstereyim. Her bölüm var. Alabileceğiniz her şey, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz bu Tesco'da, Tesco'larda. Telefon bölümü, Tesco Mobile. Evet arkadaşlar, markete geldim. Şu anda gördüğünüz gibi sepetimi aldım. Tek kişi olduğum için büyük market arabası almak istemedim. Şu anda aslında bana gerekli olan şey e, bir peçete. Mutfak için kullanacağım peçete. O yüzden burada fiyatlarına bakmak istiyorum. Ee, burası değil. Burası değil. Şurada. Evet, buldum. Bu ikili doksan yedi. Evet, doksan bir euro bile değil. En ucuzu şu. bir euro bile değil. Fiyatı da doksan yedi cent. Evet, bunu doksan yedi cent, doksan yedi sente mutfak peçetesi alıyorum. Ve maskem tabii ki. Ve devam edelim. Çoğunlukla marketlerde böyle indirimler oluyor. İki tanesi üç euro. Bakın bu da öyle. Hepsi bu şekilde. Bu reyondakiler indirimli. İki tane alıyorum. Evet, bakalım. Yani. Ve tarihine de genellikle bakmak gerekiyor. Altısında bitiyormuş.
Tell me how to think. Lay me on your riverbed tonight.
Şu an e, evet. Salatalık. Salatalıkları göstermek istiyorum. Salatalıklar bu şekilde. Ve kırk dokuz cent bir tane salatalık alıyorum.
Ee, domates burada seksen dokuz cent ve şu şekilde şöyle göstereyim. Bunlardan değil de şurada hmm, şöyle küçük domatesler kahvaltı için şöyleler daha iyi oluyor. Bunlardan alacağım bir tane ve bir e, yetmiş dokuz cent marul bölümüne geldim. Marul alacağım seksen dokuz sente. Şu marula bakayım. Bunu alıyorum. Burada şöyle marul da var. Daha çok bizim marullarımıza benzer marullardan da var. Şöyle marul. Bu da yetmiş dokuz sent. Bakın buradaki domatesler de şöyle. Bu gerçekten de kok-, güzel kokan tam bir domates. bir altmış dokuz euro. Salatalıklar ve domatesler yine burada. Evet. Burada da biberler. Bir tanesi kırk dokuz sent. Şurada iki tanesi kırk dokuz sent. Pardon. bir otuz dokuz. Ben genelde de onları böyle alıyorum. Şu şekilde alıyorum. O da ee, bir doksan dokuz biber aldım. Şimdi de soğan alalım. Soğan, kırmızı soğan daha uygun, bir on dokuz. Ee, pardon. Evet, soğan bu şekilde. İkili isterseniz ikili var. Ben onu da şu şekilde alıyorum. O da elli dokuz sent. Gerçekten daha uygun. Bir de soğan aldım. Bakın şimdiye kadar. Evet, burada çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Maydanozlar. Burada böyle e, saksıda veriliyor. Saksıda ve sulayabiliyorsunuz. Ben çok aldım ama yani suladıktan sonra, kopardıktan sonra daha da yenisi çıkmadı açıkçası. Görsel olarak okey, fakat ben şu şekilde almayı tercih ediyorum. Maydanoz burada.
Yani şu şekilde almayı tercih ediyorum. Paketiyle almayı tercih ediyorum. Evet. Meyve bölümü. Meyve bölümüne gelecek olursak. Meyve bölümünden muz alacağım. Şu şekilde muz bir on dokuz. Böyle bir on dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var içinde. İçinde altı tane var ve bir euro on dokuz cent alıyorum. Muzdan sonra göstermek istediğim elmalara bakalım. Elmalar bir yetmiş beş. Yani şunu alırsanız şu böyle olduğu gibi bir yetmiş beş euro. Yeşil daha aynı ama biraz daha fazla, evet. Burada da meyveler var. Burada da indirimli, yani aldığınız her ne alırsanız üç tanesi on euro olan bölüm var. Somon. Fark etmez, ne olursa olsun. Örneğin düşürdüm. Somon. Bu üç tanesi bu somondan on euro arkadaşlar. Şu şekilde de var. Çıkaramadım. Şu şekilde. Evet. üç tanesi on euro. Bakın. Şunlardan üç tanesi on euro. Bu bölümde her zaman bu şekilde indirimler oluyor. Kıyma, et, hazır pişmiş fark etmez. Bakın bu tavuk üç tanesi on euro. <laughs> Gerçekten o kadar uygun ki. Şu şekilde bunlardan da üç tanesi on euro. Kıyma hazır yapabileceğiniz et. üç tanesi aynı şekilde on euro. Yani o kadar da uygun. Şu da şöyle hazır olanlardan. Arkada yine et var. Burası tamamen bir, şurası tamamen bir fırsat reyonu. Şu kıymaya bakalım. Bu da büyük bir kıyma. Bunun da fiyatı bir dakika dört euro. Burada yazıyor. Bunun da fiyatı dört euro.
Etlere gelelim. Et bölümü beş euro. altı yüz gram et beş euro. Bu hakiki beef yani. Pork falan da değil. Küçüklüğüne göre değişiyor. Küçük olanlar var. Küçük olan dört buçuk euro. Biraz daha büyüğü beş euro. Şu bölüm pork bölümü. O yüzden buraları geçiyorum. Gördüğünüz gibi yani bir euro. Ne olduğunu bilmiyorum. Buraları tamamen pork bölümü. Tekrar karşı taraf rafta da tekrar tavukların olduğu. Bakın şuna mesela dört euro sekiz yüz gram tavuk. Gerçekten de tavukların fiyatları burada bakın daha uygun. Şuna bakar mısınız? bin iki yüz üç gram tavuk sadece iki altmış iki euro. Yani bin iki yüz yirmi dokuz gram tavuk üç euro. Bunu da buraya koyayım. Tabii bunları şu an almayacağım. İsterseniz dilimlenmiş şekilleri de var. Dilim, dilimlenmiş olarak almak isterseniz tabii ki fiyat daha da değişiyor. beş yüz elli gramı dört euro kadar, dört euro kadar değişiyor. Tekrar tekrar burada tavuklar sürekli bütün halinde. Bakın şöyle soslu var, şöyle bütün halinde var. Şu bütün halinde olan on euro. Bakabilirsiniz on euro. Ben şunları soslu halinde de seviyorum. İki tanesi sekiz euro. Alışverişimize kaldığımız yerden devam edelim. Gerçekten burası o kadar çok büyük ki maskem de bu arada düşüyor. Göstereceğim o kadar çok şey var ki burada. Ee, ben gerçekten temel şeyler alacağım demiştim bugün. Temel şeyler alacağım. Yoğurt almak istiyorum. Yoğurt bölümüne geldim fakat aradığım yoğurt, şu tarz yoğurt yiyebiliyorum. O da yetmiş dokuz cent fakat kalmamış, dökülmüş. O yüzden yoğurt alamıyorum.
Tereyağı. Aldığım tereyağı bu. Bundan da bir tane alıyorum. bir yirmi dokuz euroya. Şu anda alışverişim bu şekilde. Şuradaki peynirlerden çok kullanıyorum tostun içine. doksan dokuz cent peynirlerden aldım. Süt. Süt almak istiyorum. Aldığım süt de bu. Ee, tarihi ne zamana kadarmış? Evet, burada yazıyor. on dördüne kadar. Sütü alıyorum. Yağ ve zeytin bölümlerim. Buradan zeytin almıyorum. Daha çok Türk marketlerinden zeytin alıyorum. Gerçekten güzel olmuyor çünkü. Burada hazır bunlardan da kullanıyorum. Yani lezzetli oluyor. Ee, nohut yemeği yapmak için, fasulye yemeği yapmak için kuru fasulyeyi saatlerce pişirmek yerine şu şekilde alıyorum. Gerçekten de çok uygun. Yağlara gel gelecek olursak, eğer zeytinyağı, <laughs> benim gibi zeytinci bir kızı, zeytinci kız olarak zeytinyağının tadı kesinlikle hiç güzel değil. Yani hiç aratmıyor. O yüzden zeytinyağı kullanmıyorum. Almıyorum. Sıvı yağ alıyorum buradan. bir yirmi dokuz euroya. Fakat bu yağ değil. Almamız gereken yağ e, sanırım şu yağdandı. Almam gereken bir kırk dokuz euroya. Şimdi yumurta alacağım ben. Fakat yumurtalar, evet. Yumurta da bu yumurta O. Bunu almayayım. Bu da çok büyük. Bunu almak alacağım bir doksan sekiz euro. Un da burada gerçekten pahalı. Unu göstereyim şurada. iki doksan dokuz küçük paketler. Büyük paket halinde un şu an yok. Vardı. Fakat yok. Şimdi de ekmek almaya gideceğim. Ekmeksiz kesinlikle, tabii ki yine düştü. Ekmeksiz kesinlikle alışveriş yemek yiyemiyorum. Ekmek alacağım. Yani gerçekten o kadar büyük bir yer ki hani bitiremem. Yani bir videoya sığdıramayacağım. O yüzden sadece temel alışveriş malzemelerini almak istedim bu videoda. Evet, ekmek bölümü. Ekmekler gerçekten pahalı burada. Yani bunu söyleyebilirim. Ekmeklerin fiyatları çok fazla Türkiye'ye kıyaslamış olursak eğer. Aldığım ekmek, hmm, evet burada. Bu ekmekten alıyorum. bir kırk. Bir tane bundan aldım. Ve alışverişimi sanırım tamamladım. Alışverişimi tamamladım. Şu anda evet. Cilt bakım ürünlerinin de yani Türkiye'ye kıyaslarsak pahalı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden ben şahsen cilt bakım ürünlerimi Türkiye'den almayı tercih ederim bundan sonra. Yani bu maskeler ya bana göre gerçekten burada fazla yani.
Evet arkadaşlar, şimdi ben alışverişimi tamamladım. Kasaya gideceğim. Ödememi yapacağım. Daha sonra eve gidip yemek yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Özellikle, öncelikle umarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu eğer beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.